Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir konuya değineceğiz. Videomuzun başlığı en çok kazandıran casino siteleri, büyük kazanç fırsatları, VIP bonuslar, mobil uyumlu ve burada özellikle Türk oyuncuların dikkatini çekecek olan 7 Slots Online Casino'yu ele alacağız. Amacımız, sadece oyunları göstermek değil, aynı zamanda nasıl daha bilinçli oynayabileceğinizi, kazanma şansınızı nasıl artırabileceğinizi ve hangi stratejilerle daha sağlam bir oyun deneyimi yaşayabileceğinizi anlatmak. Şimdi hepimizin bildiği gibi, online casino oyunları yalnızca şansa değil, aynı zamanda doğru yaklaşım ve oyun yönetimine de dayanıyor. 7 Slots'ta oynarken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri, bütçe kontrolünü sağlam tutmak. Yani oyuna başlamadan önce kendinize bir limit belirlemek ve bu limiti hiçbir koşulda aşmamak. Bu, uzun vadede kayıpları en aza indirirken, kazanç ihtimalinizi daha bilinçli bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olur. Bir diğer önemli strateji ise oyun seçimi. Her oyun farklı bir volatiliteye sahiptir. Örneğin, slot oyunlarında bazı makineler sık ama küçük kazançlar verirken, bazıları daha seyrek fakat yüksek ödemeler yapar. Siz hangi tür oyuna daha yatkın olduğunuzu seçmeli ve buna göre hareket etmelisiniz. Özellikle 7 Slots platformunda, popüler slotların yanında canlı casino seçenekleri de bulunuyor. Burada rulet, blackjack ya da poker gibi masa oyunlarında stratejinizi daha net uygulayabilirsiniz. Kazanmanın bir diğer yolu da bonusları doğru değerlendirmektir. 7 Slots, VIP bonuslar ve özel promosyonlarla oyuncularına ciddi fırsatlar sunuyor. Bu tür bonuslar, size ek bakiye veya bedava dönüşler sağlayarak daha uzun süre oynamanıza ve daha çok kazanma şansı elde etmenize yardımcı olur. Mutlaka hesabınızı açtıktan sonra aktif promosyonlara göz atın, çünkü her biri size ekstra avantaj sağlayabilir. Tabii ki, şunu da unutmamak gerekir. Kazanmak için sabırlı olmak şart. Her oyun kısa sürede büyük kazanç vermeyebilir. Önemli olan, oyuna stratejik yaklaşmak, kayıplarınızı telafi etmeye çalışmamak ve kazanımlarınızı doğru noktada çekebilmektir. Çoğu oyuncu kazandığında daha fazlasını denemek ister ama aslında kazançları koruyabilmek, uzun vadede en doğru hareketlerden biridir. Eğer siz de en çok kazandıran casino siteleri arasında yer alan 7 Slots'ta şansınızı denemek ve burada bahsettiğimiz stratejileri uygulamak isterseniz, videonun hemen altında bağlantıyı bulabilirsiniz. Bu sayede siz de mobil uyumlu ve güvenilir bir şekilde oyuna dahil olabilir, VIP fırsatlarıyla daha kazançlı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Son olarak tekrar hatırlatmak isterim. Burada anlattıklarımız sadece basit oyun taktikleri değil, aynı zamanda kazanma şansınızı artıracak uzun vadeli yöntemler.
Dikkatli oynadığınızda ve stratejileri doğru uyguladığınızda, siz de büyük kazanç fırsatlarını yakalayabilirsiniz. Videonun devamında oyunu izlerken, bu söylediklerimizi kendi oyun tarzınızla birleştirin. Hazırsanız, gelin birlikte 7 Slots'un sunduğu oyunları keşfedelim ve hangi stratejilerin daha etkili olduğunu uygulamalı olarak görelim.